Konuşalım T V'den yine yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Programa başlamadan önce hemen şu sağ alt taraftaki abone ol ikonuna tıklamayı unutmayın. Soruyoruz, zilli piyango, pardon, milli piyango veya çılgın sayısal loto size çıksa ne yapardınız? Vatandaşa yıllarca sordular. Büyük ikramiye size çıksa ne yapardınız diye. Mesela ülke ülke gezerim diyen var.
Özel okulda okurum. Sonra yurt dışına çıkarım. Amerika'ya tabii ki de New York. Ee, orada çalışırım. Orada yaşarım. Türkiye'yi unuturum artık.
Kendine yeni bir şeyler alanlar var.
Çarşıda bütün dükkanları alırım. Herkesi çalıştırırım. Bol bol işçi çalıştırırım.
Tabi imkanı olunca delirenler de var.
yirmi beş trilyon sana çıksa milli piyango ikramiyesi ne yaparsın?
Amorti yakarım. <laughs> Ne yakmam ki?
Parayı mı yakacaksın?
Ne, kağıt yakmaya herkes alışır. Pamuk bile kağıt topluyor lan. Pamuk. Demirden, demir daha ağır mi? Pamuktan.
Tabi bu kadar parayı nasıl harcayacağınızla alakalı bizim de küçük bir önerimiz olacak. Öncelikle bir kasaba girip yıllar sonra et alabilirsiniz. Et ya, et. Bildiğimiz et. Şuradakinden. Hazır abartmışken tuzu serpmeye de Nusret gelsin. Hatta bıçağın ucunda eti de size uzatsın. Malum doğalgaz fiyatları kakalin kakaya olmuşken kokain kralı Escobar gibi parayı yakıp ısınabilirsiniz. Yıllar sonra ilk defa deponuzu fullleyebilirsiniz. Veya yeni açılan otoyollardan, tünellerden veya tüp geçişlerden bir iki defa geçebilirsiniz.
Hadi bir kaset koy da şöyle bir neşelenelim Semra Hanım.
Tuvalette kullanmayı düşünenler var ama açıkçası ben çok hijyenik bulmuyorum. Zengin olmayı bence çok abartıyor olabiliriz. Zenginle fakir arasındaki farkı Sayın Müteahhitler Kralı Ali Ağaoğlu söylemiş zaten.
Olayın olduğu yere bir e, millet fakir şey bırakıyor, karanfil, ben gül bıraktım. <laughs>
Konuşalım T V bitti.